Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar son zamanlarda işte Tayyar'ın olabildiğince çok videosunu atmaya çalışacağım demiştim. Tek dişi kalmış canavar da burada ama durumlar hiç hiç iyi değil arkadaşlar. Veterinerden haber geldi. Ee, gayet kötü bir kanseri var. Yani yayılmacı, çok e, beter bir hastalık olduğu söylendi. İki kere göndermiş Hüseyin tahlilleri. Belki demiş bir hata vardır falan. Ama son derece yayılmacı arkadaşlar. Böyle gözüktüğüne bakmayın. Şu anda size göstermek istemiyorum. Küçük kardeşlerimiz falan var. Ee, bacağının alt kısmı bayağı kötü durumda. Tümör bayağı bir e, şey olmuş durumda. Yayılmış durumda. Koltuk altı deseniz yine aynı şekilde bayağı büyük bir kitle var. Ee, inşallah arkadaşlar şimdi veterinere gideceğim birazdan. Son bir karar verilecek. Mont giydiriyorum. Ee, üşümesin, şey olmasın diye. Ah be oğlum be. Yani dediğim gibi arkadaşlar, her canlının eninde sonunda tadacağı bir şey var. Yani ölüm. Hepimiz için geçerli bu. Ee, elimden geldiğince tabii ki üzülmemek elde değil. Yani üzülüyorum ama yapacak bir şey de yok arkadaşlar. Yani e, sonuçta bunu kafamda yenmiş bir insanım. Pek çok kardeşimin köpeğini gömdük. Tabii kendi başınıza gelince işin rengi değişiyor. Yani kolay değil arkadaşlar. Yani dile kolay. on üç sene bir hayvanla birlikte olunca ister istemez o da ailenin bir parçası oluyor. Yani inşallah ben tek istediğim arkadaşlar bu sürecin acısız bir şekilde bitmesi. Yani acı çekmesin, tek istediğim o. Heh, varsa bir ağrı kesici bir şey. Çünkü köpek hala yiyor ve e, geziyor benimle biliyorsunuz. Şey değil yani, daha henüz hayattan kopmuş durumda değil açıkçası. Yatalak değil. E, beni gördüğünde yine tepki veriyor. Peşimizden geliyor diğerleri gibi. Ama arkadaşlar tabii ki Tayyar eski Tayyar değil. O gülümseyen, devamlı hoplayan zıplayan eskiler bilir ki ben onun çok çok eski hallerini biliyorum. Tayyar duramayacak mı derdim hiç. Yani duramıyor musun yerinde derdim eskiden. Zaten Tayyar'ın anlamı arkadaşlar uçan demek, uçucu demek yani. Ee, bilmiyorum. İnşallah yani ona acı çekmesin. Yani acı eziyet çekmesin benim tek istediğim o. Artı yani hayat kalitesi düşmesin. Biraz canı yanıyor gibi. İnşallah şu su, su içmesine de, yani hayvan bir haftadır tutuyor bu arada. Benim için mi tutuyor artık, şey için mi? Yani ayakta durmakta zorlanıyor arkadaşlar açıkçası. Yani dururken falan zorlanıyor. Bu onun hayat kalitesini biraz zorluyor. Bilmiyorum. Gördüğünüz gibi son derece zayıfladı. Şu anda görmüyorsunuz. Ben üşümesin diye mont giydiriyorum. Titremesin vesaire diye. Ama arkadaşlar e, belli ki ağrılarımız var. İnşallah bir ağrı kesici vesaire bir şey vardır da oradan yeneriz, yırtarız. Şimdi veteriner Hüseyin zaten söyler ne olduğunu görünce.
Bayağı bir gitti arkadaşlar. Sadece fiziksel açıdan değil, mental açıdan da gitti. Bazen kafa gidiyor, dalıyor, nerede olduğunu hatırlamıyor. Garip. Ha, bana her türlü sevgi gösteriyor. Her türlü bakın gördüğünüz gibi tepki veriyor ama dediğim gibi yediği için ve ayakta olduğu için, henüz yatalak olmadığı için kesinlikle ben uyutmayı düşünmüyorum. Ama e, işte süreç ne olur onu göreceğiz. Ameliyat desek şimdi size tümörleri göstersem şoka girersiniz. Aşırı büyüdüler. Bir anda hızlıca bu marul gibi açar bu tümörler. Böyle neye uğradığınızı şaşırırsınız. Yat oğlum, yatmak canın mı yakıyor? Yat. Yat istiyorsan, sıkıntı yok. Oturamıyor zaten arkadaşlar. Zorlanıyor biraz. Yat hadi babacığım. Artık kuyruğunu kesinlikle dikemiyor. Kolay kolay. Dimdik yapamıyor eskisi gibi. Hiç Tayyar'ın kuyruğu bir gün inecek mi diye düşünürdüm. İniyormuş demek ki. Tırnağı koptu işte şurada biliyorsunuz. Yani yavaş yavaş hayat ondan gidiyor arkadaşlar. Yaşam enerjisi gidiyor. Benim de tek istediğim bu sürecin mümkün olduğunca acısız, sancısız bir şekilde olması, onun rahat etmesi, acı çekmemesi. Ağrıları var muhtemelen arkadaşlar. Bakın şu bacak şiş şu anda ödemden. Şurayı görseniz şoka girersiniz ama dediğim gibi küçük kardeşlerimiz olduğu için göstermek istemiyorum pek. Şey olmasın insanlar, daha da üzülmesinler. Şu koltuk altı mesela dolu. Bakın koltuğun alt kısmı full tümör yani mesela zor tutuyor. Keşke böyle olmasaydı oğlum ya. on yedileri, on sekizleri, on dokuzları görürüz diye düşündüm hatta. Çok ümitliydim. Yani hiç bu hayvanın bu hale geleceği benim yani aklıma tabii ki geliyordu. Yaşlanan köpekleri görüyoruz arkadaşlar ama yani ne diyeyim, çok az bir ömürleri var işte. O çok kötü ya. Ömür olarak gerçekten doğa yani köpeklere biraz adil davranmamış. Çünkü bazen bir kuş bile on beş yirmi yıl yaşayabiliyor. Yat oğlum hadi. İşte beceremiyor arkadaşlar. Bakın bacak tümör dolu olduğu için herhalde tümöre mi denk geliyor nedir? Oturmayı bile zar zor yapıyor işte. <sighs> Canım oğlum ya. Bildiğim tek şey onu çok sevdiğim. İnşallah da üstesinden gelebileceğimiz bir şey olur. Yani Umut da diyor. Bakalım yani. Görevini sonuna kadar en iyi şekilde yapmış bir köpek. Çok iyi bir köpek oldu bize. Her zaman hiçbir kötülüğü olmadı. Hiçbir zaman kötü niyet beslemedi. Hiçbir zaman. Yani bakın mesela tabii ki Kadife'yi de çok seviyorum ama Kadife çok böyle fırlama. Tayyar öyle değildi ya. Tayyar var ya sadece uyum sağlardı. Her şeye uyum sağlayan bir hayvandı. Ne istersem onu yaptı. Beni üzmemek için de elinden geleni yaptı yani. Bu dünyadaki pek çok insanın aksine.
Tanıdığım. Sadece sevgi. Sevgi istedi. Sevgi verdi. Yavaş oğlum yavaş. Sakın düşme. Sakın düşme. Yani dediğim gibi şimdi ameliyat falan olsa, şu tümörler tekrar gitse bu kez arkadaşlar yenileri çıkacak. Bir de o var. Bazen diyoruz artık e, bundan sonrasını onu ağrı kesicilerle mutlu etmeye adayalım. Yani bakalım inşallah arkadaşlar. Size de gerekenleri söylerim. Bilgileri veririm. Şimdi bir veterinere çıkalım. Zaman geçiyor. Oğlum. Yavrum benim. İnşallah arkadaşlar. Bakın çok zayıfladı işte ense mense. Ha, tüy kalitesinde şu anda bir sıkıntı yok. Tüyleri falan dökülmüyor ama. Zaten döküm bitti. Bilmiyorum arkadaşlar. İştah var. Kilo yok. Bakacağız artık. Şimdi bir karara varacağız. Hiç merak etme oğlum. Her şey güzel olacak inşallah. İnşallah diyelim. Lütfen arkadaşlar dualarınızı esirgemeyin bu arada. Yer gök duayla demişler. İnşallah hadi. Her dakika yanımda mı olmak istiyorsun sen? Ha? Son anlarda. Hı? Yanımda ol sen. Yanımda ol bebeğim. Hı, temas etmek istiyor arkadaşlar hep. Hep böyle bir temas. Aferin oğluma. Akıllı oğlum. Şu anda yoldayız arkadaşlar. Veterinere gidiyoruz. Bakalım ne olacağını göreceğiz. Hayırlısı diyeceğim inşallah. Şu anda biraz titriyor. Soğuktan mı titriyor, acıdan mı titriyor bilmek zor. Oğlum inşallah bir umut vardır be. Hı? Tayyar. Güçlüsündür be. Bunca yıldır ama. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık yani oğlum eski oğlum değil. Köpekler gitmek istedikleri zamanı kendileri bilirler arkadaşlar. Belli ederler bir şekilde. Farkındayım yani ama bir tarafım da ondan hiç ayrılmak istemiyor işte. Kolay değil. Allah herkesin evladına sağlık, sıhhat versin. Arkadaşlar az önce veterinerden geldik. Şimdi Tayyar'ı eve bıraktım. Kadife ve Ceza'yı biraz uzun yürüyüşe çıkartmak istedim. Çünkü biliyorsunuz Tayyar yüzünden bunları çok gezdiremiyordum böyle. O yüzden şimdi uzun uzun gezsinler diye bayağı bir uzaklardaki parklara kadar yürüdük. Kadife otur kızım, otur. Kadife otur yavrum. Aferin babacığım.
Durum ne? Arkadaşlar durum düşündüğümden iyi çıktı şükür. Yani çok iyi değil ama röntgen çekildi. İç organları temiz. İç organlarda hiçbir şey yok. Ama arkadaşlar e, tabii ki on üç yaşındaki bir köpek için kesinlikle ve kesinlikle ameliyat önermedi Hüseyin. Zaten dedi bağlayacak deri kalmamış dedi. Artı dedi apsakta dedi yenisi çıkacak. Dolayısıyla bu saatten sonra dedi en iyisi ağrı kesicilerle ve antibiyotiklerle durumu kurtarmak arkadaşlar. Orada da bir tane köpek geldi şimdi, sokak köpeği bu. Kadife artistlik taslıyor. Hayır kızım, hayır. Oturur musun? Kadife, otur. Şşt, otur. Yaramazlık yapma. Yani o köpek bir şey yapmazdı arkadaşlar. Ne olur ne olmaz tabii ki. Cezayı tanıyor o. Mahsun muydu? Mahsuni miydi? Neydi? Köpeğin adı Mahsun'du herhalde, bir şeydi. Dediğim gibi arkadaşlar antibiyotik tedavisine başlanacak. Kanı alındı. Kan testleri yapılacak. Ona göre de bana da bir ilaç verdi. Biraz arkadaşlar işte tabii ki masraflı ama hiç umurumda değil. Yapacak bir şey yok. Yani önemli olan onun sağlığı. Evet. Hı. Hı. Şş, yapma. Ceza. Hı. Bebek geldi şimdi, bebeğe gördüler de. Bebeklere karşı sosyal arkadaşlar. Yani o konuda bir sıkıntımız yok. İkisi de e, bebek konusunda hiç sıkıntı yaşamıyoruz. Çocukları seviyor Allah'tan. Bu da benim için çok çok önemli bir şey. Yani zaten bir köpeğin arkadaşlar önce her şeyden önce diyeyim ben size, şeylere karşı sosyal olması gerekiyor. İnsanlara karşı sosyal olması gerekiyor. Yani e, köpeklere sosyalliği geçtim. Bir kere bir sosyallik konusunda insan sosyalizasyonu kesinlikle çok çok önemli. Bekle. Şey Linda geliyor, bir dur durayım. Her köpekle anlaşamıyorlar arkadaşlar. Yani aslında Kadife anlaşır da gidiyor. Biraz artistlik falan yaparsa her köpek böyle e, tolere etmiyor. Linda da buraların eskilerinden biri. O yüzden o köpeğe de şey yapamıyorum. Yani Ceza'yı tanıyorsam Linda'ya kafa tutacaktır. Eskilerden Linda da. Evet. Sit. Otur. Ceza. Sit. Yani sen de otur. Otur. Bekleyin. Dediğim gibi arkadaşlar öyle her köpeğe karşı böyle sağduyulu değiller. Bir kere düşman bellediklerine zaten var ya, abo tövbe.
Uzun rehabiliteler gerekiyor bunun için. Benim de tabii ki onunla ayıracak zamanım şu anda hiç yok. Yani dolayısıyla zaten her köpeği de sevmek zorunda değiller açıkçası. Biz nasıl her insanı sevmiyorsak köpekler de her köpeği sevmiyor arkadaşlar. Arkadaş seçiciliği var. Kırmızı noktadaki köpekler her köpeğe saldırıyorsa arkadaşlar, her köpeğe saldırıyorsa işte o zaman sıkıntı var demektir. Ama bazı köpeklere saldırıp bazı köpekleri seçiyorsa o köpeğinizin karakteridir arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla o konudan yana bir sıkıntınız olmasın. Evet. Kütükçü Parkı kışı sonuna kadar yaşıyor. Yakında buralar karla dolar. Tayyar için ayrı bir program hazırlayacağım. Dediğim gibi sabah akşam verilecek ilaçları var. Arkadaşlar tam bir buçuk kilo vermiş Tayyar. yedi buçuk, yedi nokta beş yüzdü. altı kilo kalmış tam. Ee, dolayısıyla da e, tabii ki yemeğini arttıracağım. Daha çok vereceğim. Ee, su olayına bir şey demedi. Su konusunda iç, içsin dedi. Sıkıntı değil. İçsin ve içsin dedi. Ee, yani illa şey yapmak zorunda değil. Dedim böyle böyle biraz kontrollü veriyorum. Daha iyi dedi. Yani bir haftadır zaten kaçırma yok. Her şeye adapte olduğu gibi buna da adapte oldu oğlum. Yavrum. Evet, kızlarımız da bu şekilde. Şimdi Tayyar'a geçelim eve. Veterineri dediğim gibi çekemedim. Çünkü bayağı bir yoğunduk. Yani röntgeniydi, tutmasıydı falandı filandı. Zaten müşteri gelecek diye de e, ara bir saate sıkıştırdı bizi Hüseyin. O yüzden e, ancak bu kadar görüntü alabildim. E, kuş videosu arkadaşlar yolda zaten, merak etmeyin. Balık videoları yolda, daha onları çekeceğim. Bizde iş bitmez, tükenmez. Evet. Yoğun bir döneme de giriyorum. Hadi hayırlısı bakalım. Evet arkadaşlar, Tayyar Baba orada. Veterinere gideli iki gün oldu. Set. Otur kızım. Evet. Etrafa bir bakalım. Güvenli gözüküyor. Köpek yok. Baba geliyor. Evet, sıçabilirsin. <laughs> Arkadaşlar bir de böyle bir sorun var. Köpekler bazen böyle bağlı olduklarında tuvaletlerini yapmıyorlar, tamam mı? Ama serbest olduklarında aha böyle daha rahat kaka yapabiliyorlar yani. Aklınızda olsun. Ama tabii bu bir risk. Şimdi evet, Kadife de orada e, bekçiliğini yapıyor. Nöbetini yapıyor şeyin. Yaptıktan sonra üstüne yapacak o da. Kafana yapacak, dikkat et. Ulan komedi ya. Yemin ediyorum bu köpek. Lan! Kadife! İki dakika sabret. Şşt, çekil. Rahat bırak. Şuraya da dikkatli bakayım. Köpek möpek gelir. Allah korusun. Çezza direkt atak. Bakın hemen onun üstüne. Hemen. Hemen. Bu köpeğin böyle takıntılı huyları var arkadaşlar. Yani bunu yapmak zorunda. Neden yapıyor bunu? Onun baskınlığını, yani kendini ondan baskın hissediyor arkadaşlar. Baskın köpekler omegaların yaptığı idrarı kapatırlar. Bak bir daha.
Tabii barfa geçtik geçeli biraz kemik oranı fazla olduğu için Çeza kabız olmuş olabilir. Ama normal. Arkadaşlar Tayyar'a gelecek olursak şöyle göstereceğim. Oluş. İnanın daha iyi. Yani tabii ki zayıf. Tabii ki hala şeylik var, sıkıntılar var. Ve bu devam edecek. Yani artık bundan sonra Tayyar ömrünün son zamanlarını geçirecek arkadaşlar. Ama biz mümkün olduğunca hani veterinerle de konuştuk. Ağrı kesicilerle, antibiyotiklerle bu süreci rahat atlatmasını sağlayacağız ki inanın dünden daha iyi. Su alımı azaldı ve arkadaşlar su almayı azalttı. Normal şekilde su içiyor. Artı çişini kesinlikle tutuyor. Bu çok iyi bir şey. Şimdi bana kalan bol bol beslemek. Arkadaşlar barfı dayıyorum inanın. Ama tabii ki tümörler verdiğim proteini emiyorlar. Ama e, daha çok vereceğim. Yani daha bol kepçe vereceğim tabii ki. Çeza fuş. Fuş. Bakın fake atacak. Birinci fake. Fuş. Bu niyeyse böyle yapıyor. Fuş. Niyeyse birinciyi fake atıyor arkadaşlar. İkinci de gelip yanıma oturuyor. Fuş komutu yaklaş komutu. Yani yanıma gel komutudur. Otur komutudur bu arada, bilmeyenler için söyleyeyim. Şşt, gel buraya. Çeza. Fuş. Aferin. Bekle. Bekle. Yani bu komut çok önemli bir komut. Kesinlikle ve kesinlikle e, sizin köpeğinizi saldığınızda geri yanınıza çağırıp bağlamanız gerektiğinde söyleyeceğiniz komut arkadaşlar. Alıcıları açık. Keşke diyor bir sevmediğim bir köpek gelse de diyor biraz şey yapsam. Mesela şu anda benim komutum emrim olmadan gitti. Çeza buraya gel. Bekle. Gel buraya. Hayır. Hayır. Şşt. Çok enerjik çünkü birkaç gündür enerjisini arttıramıyorum arkadaşlar. Sit. Neden? Tayyarı yanımızda getiriyoruz ve Tayyar bunları yavaşlatıyor. Yani ben bunları alıp açıkçası yani kilometrelerce yürümem gerekiyor. Ama maalesef Tayyar olduğu için sıkıntı arkadaşlar. Neyse böyle olsun. Ne oldu, tıkandın mı? Tıkandın mı sen? Tıkandın mı? Gel. Bazen böyle bayrasofonikler tıkanıyor arkadaşlar. Bak bak Çeza gazda şu anda. Ya vallahi şöyle bir arkadaşı gelse de birazcık boğuşsa çok iyi olacak. Çok sağlam olacak ama arkadaş yok işte. Neyse. Evet. Kadife'ye saracak şimdi de bana bakıyor sarabilir miyim diye. Ben de izin vermiyorum. Ha, Kadife'yi seviyor arkadaşlar. Çok seviyor ama sert oynamayı seven bir köpek. Dolayısıyla bu küçücük yavrum bunun ayılığına dayanamaz.
Dolayısıyla dengeyi tabii ki alfanın sağlaması gerekiyor. Yoksa kan gövdeyi götürür bir sürüde arkadaşlar. <laughs> Yani alfa yeterince denetim sağlamazsa sürü içinde güçlü güçsüzü ezer. Zaten en güçlü köpek alfalığa soyunur. Sizi de dinlemez. Diğer köpekleri de ezer. Yani ezer dediğim baskılar. Yani bu onların doğalarında olan bir şey. Diğer köpek boyun eğmek zorunda. Ki Kadife'de boyun eğecek bir tip yok. Gördüğünüz gibi boyun yok zaten. Gel. Şşt, seni çok özledim. Kardeş. Ya çok seviyorum yine ya. Gel buraya Ceza. Ceza o tarafa doğru bakıyor. Muhtemelen bir köpek var arkadaşlar. Benim biraz şey yapmam lazım. Ortamı ele almam lazım. Evet, aferin. Tayyar iyileştiğinin göstergesi bence bu. <laughs> Bir hayvan bu kadar yemek açı olabilir gerçekten. Yani yemek görünce arkadaşlar kafayı yiyor. Tamam, sakin ol. Of, Tayyarı devirdin. Otur. Otur. Bekle. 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 Şşş. Dur oğlum. Afiyet olsun, al. Oh. Arkadaşlar yorgunluktan ölüyorum. Tayyar'a da barfı dayıyorum. Kilo alsın diye. Bol kepçe, bol kepçe. Yani vermem gereken miktarın biraz daha üstüne çıkıyorum hatta. İnşallah arkadaşlar sıkıntı olmadan bu işleri halledeceğiz. Yutabileceği gibi yumuşak parçalar ve hep böyle daha çok yağlı kısımlar veriyorum. Daha böyle bir kilo alsın diye. Ama tabii ki maalesef arkadaşlar şey e, yani kanserli hücre alıyor yani. Evet, öğütücü bitirmek üzere. Bir de vitamin vereceğim şimdi. Onu da hatta atayım içlerine. Kadife. İstiyor musun sen de kadife? Vereyim mi sana da? Kadife. <laughs> Evet, Tayyar yemeğini güzel güzel yerken Kadife acaba ağzından bir lokma düşürür mü diye düşünüyor. Kadife, sana da vereyim mi biraz? Vereyim mi sana da? Vereyim mi bir lokma? Vereyim mi? <laughs> Şu kafaya bak ya Allah. <laughs> Ya arkadaşlar. Yani bu paglar, tamam mı? Gerçekten moral kaynağı ya. Hiçbir cinste yani bu tip yok. Şu tipe bakar mısınız arkadaşlar? Otur.
Yani küçük bir uzaylı arkadaşlar. Adeta minnak bir uzaylı. Minnak bir hamburger kafa. Ama hamburger kafa Tayyar'ın lakabıydı. Şu tipe bak. Tipe bak. Ye oğlum ya. Ye koçum. Doyur karnını iyice. Evet arkadaşlar, köpekler bu şekilde. Ee, biliyorum hepiniz başka hayvanların videosunu bekliyorsunuz. Diğer hayvanların fanları. Hepsi hazırlanacak arkadaşlar. Hepsi iyi, merak etmeyin. Kuşa ilk sırada kuş var çünkü yavrularımız çıktı ve büyüyor, hatta büyük, kocaman oldular. Ee, Rainbow çetesi aşireti kurdu. Anlatacağım. Merak etmeyin. Ama dediğim gibi bu sıralar Tayyar özel ilgi istiyor. Ee, anlayışınıza sığınıyorum sizin de. Gerçekten zor bir dönemden geçiyorum. Ya lütfen boğulma, lütfen. Yutamıyorsan bırak oğlum. Yutamıyorsan bırak, kadifeye vereyim. Hiç zorlama kendini. Çünkü gerçekten zor arkadaşlar. Yaşlılık bütün canlıların baş belası. Yaşam enerjisi gidiyor işte. Bakın deri meri de veriyorum ki artık iyice kilo alsın. İyice güçlensin, kuvvetlensin. Evet. Olayımız bu şekilde. İnşallah arkadaşlar dualarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Bir, yani iyi dileklerinizi yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Gerçekten ihtiyacım var çünkü bu sıralar bunlara. Hayırlısı diyeceğiz. Her şeyin hayırlısı Allah'tan. Evet, gördüğünüz gibi şu tümör arkadaşlar mesela çok büyük bir tümör. Ben göstermiyorum siz şey yapmayın diye, belki kötü olursunuz diye. Gerçekten çok kötü durumda bacağının alt kısmı ve şu koltuk altının şurası bayağı kötü bir tümör var. Ama benim umudum biraz olsun yerine geldi. Yani inşallah arkadaşlar daha iyi olur. Hadi hayırlısı bakalım. Evet, kendinize çok iyi bakın. Allah hepinize sağlık, sıhhat versin. Hoşça kalın. Kadife. <laughs> Önce bitirmeseydin ne yapayım? Neyse arkadaşlar. Hadi hoşça kalın.